Herkese selam arkadaşlar. Ben Ege Oruç ve bugün Age of History üçün ikinci bölümündeyiz multiplayer'da. En son bölümlerde olanı anlatmam gerekirse en son bölümde olanı. Birleşik Krallığı Efe oynuyor. Ben Fransa'ya oynuyorum. Birleşik Krallık'ta Efe İrlanda'yı almıştı. Ben ise İspanya'ya saldırdım. Hem İspanya'nın Afrika'daki vasallarını Sahara'yı kendi elime geçirdim. Hem de İspanya'yı vasalım yapıp İspanya'dan biraz da toprak aldım. Ve e, en son Amerika ile ittifaktım. Ama şöyle bir şey oldu ki Amerika Birleşik Krallığa savaş ilan etti ve beni Birleşik Krallığa karşı savaşa davet etti.
Ordum yok, ordum yok, ordum yok, ordum yok.
Ve şu an ne yapacağımın hiç bilmiyorum. Efe'ye yardım edeyim mi yoksa e, Amerika'ya mı yardım edeyim?
İstediğini yapabilirsin çünkü ben ordu basmakla meşgulüm şu an çünkü gram ordum yok da.
Amerika ile savaşın bitmesine o ay ittifaklığımın bitmesine on iki yıl var ama.
on iki yıl ne oğlum? Kabul etme hiç yoktan.
Vallahi Efe sana da saldırabilirim be. Öyle bir seçenek de var elimizde.
elli beş K, elli beş K, elli beş K. Ve bir de eyalet seçin. Ee,
Ama saldırmayacağım. Ben bu tara bu savaşta tarafsızım.
tamam. Zamanını ilerletebilirsin. Aslında Amerika'nın benimle savaşa girme nedeni ne biliyor musun?
Ne?
Ee, hani Kanada benim vasalım ya.
Ha.
Kanada'ya savaş ilan etmiş ve o yüzden e, benle de savaşa girmiş.
Hı. Ben sonra Amerika'ya savaş ilan edeceğim zaten. Washington'ı sömürge yapmak için.
Oo, bana hiç ordu getirmiyor. Aferin ya.
Of, Amerikalıların ayı gibi ordusu var bu arada.
Ne kadar?
Bekle sayayım. yüz elli.
Abi ben daha veledim. Yapma bak, yapma lütfen.
üç yüz yirmi K, evet üç yüz yirmi K orduları var.
Oğlum bende daha yüz altmış beş K var.
Ha. Bende de üç yüz K var. altı yüz K ile.
Sen Kanada ile uğraş. Ben bana gelme. Bana gelme adam. Lan üşenir ya bence buraya kadar ordu getirmeye.
Hı.
Değil mi?
İnşallah.
Allah'ım lütfen. Ya Kanada sen niye bununla kötü geçiniyorsun ki ya? Beni de yaktın.
Of. Her yere fabrika inşa ediyorum. on dört bin liralık hatta evet on dört bin liralık fabrika inşa ediyorum ülkenin her yerine.
O tamam ya, ben rahatım. Bana gelmiyor mu?
Almanlardan korkuyorum.
Niye korkuyorsun adamım?
Çünkü korkuyorum.
Çekiyor.
Hmm, danışman yokmuş. Ekonomik danışman hemen atayalım.
Yüzde eksi doksan bir. Oh bitti. Benden hiç toprak kalmadı. Bak o Kanada'ya savaşa girmiş. <gasps> Sen Kanada'nın hepsini mi aldın?
Kanada artık yok.
Ya burada benim bir tane daha vasalım var ya. Ben bu vasalı hemen serbest bırakacağım. Çünkü Amerika kesin buna da savaş ilan eder. Ondan sonra ben de yine savaşa yer. Heh, serbest bıraktım.
Hı.
O öyle bir şey olsun istemiyorum.
Ee, İtalya'ya savaş ilan et. Yo, Portekiz'e savaş ilan edeceğim.
Ya yüz altmış beş kaldı, boşu boşuna bas.
Şu an bir dahaki hedeflerim Portekiz, Belçika, bir de İtalya.
Lan Belçika'yı ben alacağım diyecektim. Neyse Hollanda'yı alayım bari.
Hayır, ben şey yapacağım. Ee, benim bir şey o dediğim Burgundiya'yı formlam için Belçika'nın tamamı gerekiyor.
Hollanda lazım mı?
Ee, Hollanda'nın yarısından fazlası lazım.
Of, ben sömürge yapmak istiyorum. Kimi sömürgeleştirsem ya acaba ben? Libya serbest mi? Libya.
Değil.
Hayır.
Ben Portekiz'e savaş ilan edeceğim. Böylece Afrika'daki Portekiz'in sömürgeleri benim olacak.
Bana sömür çok fazla sömürgesi olan bir adam lazım.
Ben.
Benim de hayvan gibi vardı böyle iki üç tane daha istiyorum.
Aç gözlü.
Açgözlülük değil bu evlat, sadece Etiyopya var. <laughs>
Etiyopya'yı serbest bırak, o suçsuz.
Hayır bırakmayacağım.
Pislik.
Britanya Somalisi var hatta burada. Hmm, bu ne lan? Ne? Bu İtalya'nın pislik şeyiymiş. Hmm, hmm. Oho sen benimsin Etiyopya. Ha bir de imparatorluğu. İmparatorluk denen adamın yani çok büyük bir sınırı yok aslında.
Etiyopya bağımsız bir devlet. Etiyopya'yı serbest bırak.
Ya sen İspanya'nın tüm vasallarını alırken iyiydi ya.
Ama İspanya sömürgeleştirici zalim bir devletti. Etiyopya suçsuz.
Üzgünüm tostum ama yani benim de yapmam lazım, anladın mı?
Anlamıyorum.
Tamam. Etiyopya'yı değil de başka birini alsam, Angola mesela. O Portekiz'in işte ya. Of, lanet olsun Portekiz. Etiyopya benim olmalı adamım. Çok üzgünüm.
Eğer bunu yaparsan eski tostum olursun.
Eski tost mu?
Evet.
Neden?
Çünkü sadece eski tostlar tostlukların tostluk yaparlar.
Ee, biz niye tosta bu kadar bağlandık?
Çünkü kaşarlı tostu seviyorum.
Ben de yağlı seviyorum.
Wow!
Tamam, üzgün o savaşı ilan etmem lazım.
Etiyopya'yı serbest bırak. O zaman yarısını bana bırak.
Bu <laughs> ya belki bırakırım, tamam.
Orada benim Cibuti'm var.
Sovyetler Birliği. Zamanı üç yap.
Ne oldu?
Savaş ilan edeceğim.
Kim? Tamam.
Gel buraya Etiyopya.
Etiyopya bağımsız bir devlet.
Değil, artık değil.
Öyle olması gerekiyor.
Ama öyle olmaması gerekiyor asıl. Bu arada zaman dörtleyebilirsin.
Benim orada Cibuti'm var. Cibuti'nin olduğu tarafları bana bırak.
Niye? Cibutin ne lan? Ha gördüm. Aa, orduya verilen... Ha tamam, ordu bakımı fullmüş, ödüm patladı. Lan çevirme lan. on beş K'lık ordu. Oo, düşümden fazla çıkardın şampiyon.
Çevirmeden deyip adamları tehdit ediyorsun. Kötü insan.
Kötü insan değilim lan ben.
Kötü bir insansın.
Değilim. Adam ol.
Tamam abi.
Evet tamam abi. Lan nereye kaçıyorsun? Küçük Deadpool.
Küçük Deadpool ne lan?
Öyle Deadpool, birazcık fazla Deadpool filmi izledim de. Uy, bayağı aldım. yüzde otuz bir öndeyim.
Ben de çok Squid Game izledim.
Haha.
Ne olmuş?
Zaman durdur. Talep, e, barış anlaşması imzalıyorum. Heh, tamam.
Okey.
Şimdi kukla devlet yapma doksan istiyor. Bende dört yüz elli altı var. Kukla devlet yap arkadaşım.
Hayır.
Ondan sonra fırça.
Kukla devlet yapma.
Kukla devlet yapacağım, üzgünüm.
Yapma.
Yapacağım.
Bak üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkarttırma bana, yanımda Amerika var.
Ya bak yapmak istiyorum lan, sana ne?
Etiyopya'nın yarısı benim olacak.
Ama ay, ya üzgünüm eski dostum ama yapamam.
Kötü tost.
Hükümet değişikliği, aşağıla din dönüştürme, savaş tazminatı, askeri erişim. Birazcık fazla abandım.
Etiyopya'da katliam yaptınız sizi pislikler.
Sen de İspanya'da katliam yaptın.
Savaşa müdahale edebiliyorum istiyorsam.
Hangi savaşa müdahale?
Etiyopya'nın yanına girebiliyorum.
Ya bak Etiyopya'yı benim kukla devlet yapmam lazım.
Etiyopya'da altmış bin insanı katlettiniz.
Ya ne yapabilirim? Lazımdı bana Etiyopya, anladın mı?
Sırf para için mi?
Para için değil oğlum. Ne için biliyor musun?
Ne için?
Nedeni şu. Afrika'da e, İtalya'ya yakın zamanda savaş ilan edeceğim. Ve Somaliland var. Burada o.
Olsun, senin de orada Britanya Somalisi var.
Hani lan nerede lan Britanya? O çok güçsüz oğlum. Somaliland bunun ağzını burnunu kırar.
Sen kendine saldırırsın.
İki cepheye doğru götürmek istemiyorum.
Sırf iki cepheye ordu götürmemek için, götürmek istemediğin için, üşendiğin için altmış k insanı mı katlettin?
Aynen öyle.
Pislik.
Sensin o. Bak Etiyopya'nın, dur bir dinle.
Ku.
Bak seninle çok güzel bir antlaşma yapacağız.
Ne?
Ben Etiyopya'nın yarısını aldım. Diğer kalan e, hani senin bir sömürge vardı ya.
Ha.
O tarafları sana bıraktım. Sen alırsın yani.
Tamam.
Tamam ama kukla devletim olacak.
Hayır.
Savaşa gelmem bak, alırsın Etiyopya'yı.
Hayır. Kuk.
Kendi kukla devletin yaparsın.
Kukla devletin olmayacak.
Olacak.
Olmayacak.
Olacak.
Bak Amerika bekliyor yan tarafta.
Ya, ya tamam lan, kukla devletim değil ya. Ama bunun karşısında hepsini alırım.
Hayır.
Ya hayır, oha. Hepsini alırım.
Bak savaşa müdahale ederim. Yanımda Amerika'yı getiririm.
Bak bende Sovyetler var.
Bende Amerika var.
Bende Sovyetler var.
Amerika'nın ekonomisi daha büyük.
Ekonomi mi? Sovyet'in orduları daha fazla. dört yüz k ordusu ya da beş yüz k ordusu var herifin.
Amerika orduların nerede? Dur sayayım.
Benim Sovyet'in dört yüz elli k rahat vardır.
Ama senin ordun yok.
Var, yüz altmış beş k var.
Ben dört yüz K var. Amerika'nın da iki yüz elli K'sı var.
Tamam kardeşim, dört yüz elli ile yüz altmış beşi topla.
dört yüz.
Daha fazla ediyor.
Nasıl daha fazla ediyor? Umurumda değil.
Daha fazla ediyor lan.
Etiyopya bağımsız bir devlet.
Değil.
Bağımsız.
Değil.
Medeniyetinin tek dişi kalmış canavar olan pis monarşik ve komünist devlet birlikleri.
Ya bak oğlum.
Ne?
Tamam hadi yarısını alsam olur mu?
Olur, yarısını al bırak.
Ama kukla devlet yaparım yarısını alırsam.
Hayır.
Ege beni tam e, yarısını alacağım, hükümetini değiştireceğim, aşağılayacağım, dinini de, dinini değiştireceğim ve savaş tazminatı alacağım. Olur mu?
Olur.
Tamam. Yaptım. Lan niye olmadı, barış anlaşması yaptım ama. Ha. Zaman devam ettir. Ha, yaptım.
Tamam.
Ama şunu bil ki bu benim ikinci Etiyopya savaşını yapmayacağım anlamına gelmiyor.
İkinci Etiyopya Savaşı'nı yaparsan biz de İkinci Dünya Savaşı'nı yaparız. Ne olacak?
Ulan Almanya şeytan diyor. Almanya'ya ittifak ol. Girsin şu Fransa'ya estağfurullah. Oh. Medeniyet savaşı mı?
Yeni çağa hoş geldin. Bilgi çağı.
Bu yeni zafer. Diplomatik Etiyopya zaferi. Asker götürmeden zafer kazandım.
Nasıl yani? Ne yaptın da zafer kazandın asker getirip?
O savaşta aslında benim hiçbir hakkım yoktu. Sen isteseydin bütün Etiyopya'yı alabilirdin. Ama benim mükemmel diplomatik zekam sayesinde Etiyopya'nın yarısını bıraktım.
Ee, ne olmuş yani?
İşte zafer. <laughs>
Bu zafer mi oğlum?
Evet.
Etiyopya zaten heriflerin doksan yedi K ekonomisi var. Yani ben bunu alsam ne olur, almasam ne olur? Bu nasıl bir zafer?
doksan yedi. Hey! Amerika yapma öyle şeyler. Brother'ım ne oldu?
Brother mı?
Biz başkanlık cumhuriyeti brother'larıyız.
Başkanlık Cumhuriyeti. Ben monarşiyim ama.
Evet. Sen barbarsın.
Hayır, ben anayasal monarşiyim bu arada.
Sen barbarsın.
Hı hı, kesin.
Etiyopya'da yaptıklarını gördük.
Ya oğlum sadece yarısını aldım.
Hayır, insanları öldürdün.
Hı hı, öldürdüm evet. Katilim ben. Genocide yapmış hem de. Büyüme oranı nerede lan?
Kötü insan. Kötü devlet. Cahil, barbar, pislik.
Şimdi ben başkanlık cumhuriyeti olsam yine bunları söyleyebilecek misin?
Evet.
Değil, ben şöyle yapıyorum yani yeni bir şey başlatıyorum. Artık monarşiye hayır, ben artık başkanlık cumhuriyetiyim diyorum. Yine de bana onu yap- yapabilecek misin?
Evet, çünkü Etiyopya'da insanları katlettin.
Etiyopya'yı peki ya sen de katlettin. İspanya'da ne kadar çok pis katliam yaptın. Haberin var mı?
Çünkü İspanyollar zaten sömürgeci insanlardı.
Üç tane sömürgesi var lan herifin. Üç tanecik. Sen kendine bak bir de sömürgeci pislik.
Ben e, sömürgelerimi sömürmüyorum bir kere.
He he, kesin arkadaşım.
Ben onları e, cumhuriyete getiriyorum.
Oo, Sovyetler Nazi Almanya'sıyla savaşa giriyor ve beni de davet ediyor.
Beni de davet etti.
Kim?
Sovyetler.
Sen onunla ittifak değilsin oğlum. Nasıl davet ediyor?
Ko oğlum Almanya'ya karşı koalisyon kurdu herkes.
Aa.
Gir gir gir. Kaç? dört yüz yirmi K getiriyorum oraya.
Ben yüz altmış beş K yeteceğini düşünüyorum.
İspanya benden izinsiz niye geldin lan?
Oğlum herif de bir yemek koparmak istemiş olabilir. Sana ne?
E, sömürgem ama.
Ama ama olabilir. Oo, Almanya'nın burada kesin benden daha fazla ordusu vardır ya. Üzerime gelme lan pis katil.
Ne oldu? Aynaya mı baktın?
Hayır, bakmadım. Oo, senin nasıl bu kadar çok ordun var abicik? Diyeceğim hepsi bir K'lık bir şey galiba. Oo, yirmi iki K.
Kaç kaldık ordu lan bu? Çık. Bir kaymış.
İçimden geçti. Ben kendi devletime geri döneyim. Almanlar zaten bana...
Senin beceremediğin cepheye geliyorum.
Aha. Oğlum. Ben kendim malım ya. Niye yüz altmış beş K'lık orduyla gelmeye çalışıyorum ki? Ben iyi miyim lan?
Senin beceremediğin cephede ben şu an destan yazıyorum. Heh, hepsini öldürdüm.
Canım tostum bak, senin dört yüz K'lık orduyla saldırıyorsan ben ise yüz altmış beş K. Tabi alamam. Anladın mı?
Evet.
Sağ ol. Hafif ordu basalım. iki yüz K mı ne hiç yoktan toplayalım. Ondan sonra bir daha dalalım.
İspanya geri götürdüm mü lan ordularını? Ha, aferin.
<laughs> Aferin.
Ya var şu an savaşta en çok katkı sağlayan benim.
Yo.
Evet, bak sınırlara.
E, yüzde altı öndesin oğlum. yüzde altı. Çok mu?
Evet.
Almanya çok pis koalisyon kurmuş. iki yüz yirmi K'lık bir ordu tahminen yetmeyecek. Ama yine de getireceğim.
Ya İspanya, Berlin'de ne işin var lan senin?
Ben de Berlin'de kimse yok benim, bende.
Kaybetti zaten gerizekalı.
Kopartabildiğimi koparmam lazım.
Ya biz niye eksideyiz?
Kopartabildiğim.
Sovyetler evet, eksi yüzde altıdayız.
Ekside miyiz? Yo, sekizdeyiz. O Almanya ordu getirdi. Çok getirme abi. Heh, yendim. <laughs> Kudur.
İspanya bak ordularını kurtardım. Hadi dön Madrid'e dön.
Dönmüyorum lan. Hayırdır? Adam aynı şu tepki verecek şimdi sana.
Hı.
O Danimarka kimse almamış. O zaman Danimarka'yı ben alayım. E, Barış Anlaşması'nda kim toprak alacak? Herkes mi?
Hayır, kimse toprak almayacak. Şey, şey olacak. Çekoslovakya ve Avusturya bağımsız olacak.
Neyse, Almanlara büyük darbe koyuyoruz. Herhalde artık dünya altıncılığına falan düşerler ve ben de rahatlarım. Kaç K ordun var lan senin orada? bir K.
O
İtalya bir yere ordu götürüyor. Nereye götürüyorsun be?
ittifaya.
Ay bir yere götürüyor işte. Nereye götürüyor?
Neden bu kadar?
Berlin'e girdim bu arada ben şu an.
Tamam. Ben Danimarka cephesinden mutluyum canım tost.
Eski tostum demek istedim herhalde.
Neden eski tost? Dost değil miyiz?
Çünkü Etiyopya'dan toprak aldım.
Hay Etiyopya'na tüküreyim seni.
Ben bu savaşa niye girdim ki? Çok gereksiz girmişim ben bu savaşa.
Abi biz önde miyiz şu an, geride miyiz?
Eşit gibi yüzde bir. Ya ben toprak alıyorum alıyorum ilerlemiyoruz.
Ben de alıyorum. Ben Danimarka'nın hepsini hemen hemen aldım. Üf, pis Almanya. İkide bir on K'lık ordusuyla gelip gelip duruyor.
Herif bütün Avrupa ile savaşta şu an.
Bu herifler aslında çok fazla da savaş ilan etmedi ya. Ne ara acaba yüzü geçti bunların agresif genişlemesi?
Ya Sovyetlerin salaklığı yüzünden Ukrayna'ya baksana.
Aa geri zekalı ya. yedi K'lık ordusuyla İtalya tüm Ukrayna'yı almış. Hem de yedi K yani yedi yedi.
Sen nereden biliyorsun?
Görünüyor oğlum bende.
Nasıl? Ha sen Sovyet
Harbi. Bir tane dokuz, bir tane yedi K'lık ordusu var.
sen Sovyet'in ittifakı ittifakısın ya.
Bak Sovyet beni utandırma canım arkadaşım. Sen Sovyetlersin lan, dört yüz K ordun vardı, ne oldu ona?
Sovyet'in bir tane bile mi ordusu? Ya ben çıkacağım şimdi Sovyet'i kurtarmaya gidiyorum.
İttifak sona erdi. Büyük Britanya Krallığı Sovyetler Birliği. Ya zaten bir cacığı beceremedi. dört yüz K ordunla küçücük İtalya'yı bile püskürtemedin lan. Yürü git.
Ya ben yardıma gidemiyorum. Sen İtalya'yı püskürtsene.
Nasıl püskürteyim?
Ya git.
Bir ittifaklıktan çıktık.
Ah.
İttifaklığımız bitti yani. O yüzden canım arkadaşım.
Yani şu an Almanları yenmekten başka çaremiz yok ve şu an yüzde yirmi beş öndeyiz.
Tam garantisiz barış yapsak mı?
Biz yapamıyoruz ki.
Aa doğru.
Sovyetlerin yapması lazım. Bu savaşta iki milyon insan öldü.
İkinci Dünya Savaşı diye ben buna denerim. Derim ahbap.
Hı. Geçen de var ya ben bir tane videonun başlığını Age of History üç yapmışım.
<laughs> Değiştirdin mi?
Ha değiştirdim. Age of History üç sonradan fark ettim.
Age oh. Yüzde kaç öndeyiz şu an Ege? Ee, bakmaya üşeniyorum da ben.
Sağ altta bak.
Yok ben de saatte görünmüyor da o yüzden.
yüzde kırk.
Tamam. Ya içlerinden geçmişiz abi. Nasıl yüzde kırk ya?
Ya Ukrayna'daki İtalyan toprakları yüzünden.
Ya oğlum. Sovyet... Aa. Ha tamam. Barış anlaşması imzalandı sandım lan.
yüzde doksana kadar e, e, barış anlaşması imzalamaz Sovyet.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Sovyet hiçbir şey yapmadı lan bu savaşta.
Hı. Ya Almanya'nın toprağı kalmadı.
İtalya'yı to- İspanya'yı tokat. İtalya'da İtalya'ya saldıracağım ben şimdi. Gel lan İtalya. Senden istediğim var oğlum. Gel lan. dört K'lık bir şeyin var zaten. O ağır mal. Ağır mal.
<laughs> Yeni terim.
<laughs> Yeni.
Ağır mal. Hafif mal falan.
<laughs> Hafif mal.
İtalya ağır mal. Almanya hafif mal. <laughs>
<laughs>
Hiç eski çağlarda oynamıyoruz. Bir dahaki seriyi eski çağlarda yapalım.
Ya eski çağlarda ben nefret ediyorum ama ben eski çağlardan.
Neden?
Çünkü öyle. Yani çünkü öyle dedim yani. Ya bilmiyorum, eski çağlarda gelir falan çok az oluyor ya, ben kafayı yiyorum. Amacım Vatikan'a girmek. İtalya'yı da bayağı aldık.
Aa, bunlar İtalyanların ana orduları mı?
Kaç kaldık ki? Dur ben bir bakayım kaç kalmış. Ah.
Aa, barış anlaşması imzalandı.
Ve Almanya eski velet topraklarına geri döndü. Doğu Hint adaları niye Hollanda'nın içinden geçmiş?
Ne alaka lan? Aa, aa isyan çıkarmış.
Aa. Hem bir de ana topraklarından almış.
Ha.
Bir şey söyleyeyim, çok boş bir savaştı.
Almanların durum, du- e, büyümesini engelledik ama.
Kaçıncılar onlar?
Diyeceğim, Avusturya ve Çekoslovakya so nasyonel sosyalist şu an.
Beşinci. Ne? Ayıp oldu ama.
Anne anne.
Hmm, nem, nem, nem. Hmm, hmm.
Ya araba mısın sen?
Irak bana savaş mı ilan etti? Ya Irak. Tam Sovyetlerle kabul ettim lan seni Sovyetler. Sırf Irak'a karşı beni koru diye. Ya Irak sen ne alaka be gülüm? Yüzde dört önde. Ne alaka, benden hiç toprak almadın ki. Ha sen Ürdün'le savaşa girmişsin ama o yüzden benle de savaşa girdin. Ya Ürdün ayıp olacak ama gram umurumda değilsin kanka, yürü git yani.
Ben kendi vasallarımı koruyorum ya sen?
Hani savaşa hayırdı lan pis. Belçika'ya saldırmışsın Amerika'yla.
Ee, hayır ne alakası var?
Ha, Ürdün gitmiş, tamam. Boş ver.
Ne alakası var? Sen niye böyle şeyler uyduruyorsun?
He, kesinlikle arkadaşımı almamışsın.
<laughs>
<sighs> Bak şimdi Fransa, seninle çok özel bir şey konuşacağım ama bunu kimseye söylemeyeceksin.
Tamam.
Aslında ben neden Etiyopya'ya saldırdım biliyor musun?
Neden?
İtalya ile bir alakası yok bu arada.
Ne?
Benim Etiyopya'ya saldırma nedenim
E?
canım istedi.
Oo, video yirmi sekiz dakika olmuş.
Oo.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Hadi be.